Turan coğrafyasında çok kadim, bir o kadar da renkli bir bölgedeyiz. Onlarca Türk boyunun yaşadığı bu vaha, Rusya Federasyonu'nun güneyinde yer alan İdil-Ural Havzası olarak tanımlanır. Tatarlardan Başkurtlara, Çuvaşlardan Fin-Ugor kavimlerine kadar pek çok Turan kavmi bin yıllardır bu toprakları yurt edindiler. Sibirya'nın Avrupa ile birleştiği bu topraklar, Fin-Ugur kavimlerinin de yoğunlukla yaşadığı bir bölge. Kameralarımızı Turan coğrafyasının batısında yer alan Çuvaş, Başkurt ve Tatarların yakın akrabası Udmurtların ülkesine çeviriyoruz. Udmurtya Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu'na bağlı özerk bir yönetim. Kuzey ve batısında Kurovskaya, doğusunda Permskaya ve güneyinde Kama nehirleriyle çevrili. Nehrin hemen yanı başında iki eski Türk yurdu, Tataristan ve Başkurdistan bozkırları uzanır. Yüz ölçümü üç yüz on altı bin altmış altı kilometre kare. Başkenti İjevski. Nüfusu bir buçuk milyon. Turan kelimesi tüm Ural-Altay kavimlerinin ortak adı. Bu isim altında Finlilerden Macarlara, Estonlardan Tunguz, Moğol ve Türklere kadar onlarca halk yer alır. Turan halklarının konuştukları ortak dil, Ural-Altay dil grubu olarak tanımlanır. Bu ailenin Altay kolu içinde Türkçe, Moğolca, Mançuca, Tunguzca ve Macarca bulunuyor. Ural kolunda ise Fin-Ugor dilleri, Estonca, İsviçre yerel dili, Finlandiya dili ve Norveççe yer alır. Tarih kitaplarından hatırladığımız Finlilerin Türklerle uzak akraba olduğu tezi de işte buradan geliyor. Udmurtlar, Turan coğrafyasının Ural kolundan olan çok kadim bir halk. Dilleri ve kültürleri Asya ve Avrupa kıtasının kesiştiği noktada birçok kavim ve medeniyetten izler taşır. Dünyanın en büyük dil grubunu oluşturan Ural-Altay dil kategorisinde Fin-Ugor lehçesiyle konuşurlar.
Bu dil, Samoyed ve Yukagir lehçeleriyle birlikte Ural dil ailesinin en büyük üç lehçesinden biri. Dillerinde Tatarca, Başkurtça ve Çuvaşça'dan yüzlerle ifade edilen sözcükler bulunuyor. Kimi araştırmacılara göre Udmurtlar bu yönüyle Avrupa'nın doğusunda asimile olmuş Türkler olarak da adlandırılıyor.
Я Петров Николай Павлович,
Ben Petrov Nikolay Pavlovich.
занимаюсь краеведением.
Udmurt tarihçisiyim.
Что можно сказать о удмуртах?
Udmurtlar Fin-Ugor kavimlerindendir.
Удмурты, они входят в финно-угорский народ.
Dilimiz de Ural dil grubundan. Sizin konuştuğunuz dil grubunda yer alıyoruz. Birçok Udmurt'un ya da ülkenizdeki insanların bundan pek fazla haberi olmasa da uzakta kalan iki akraba halkız.
Наверное, еще и можно сказать, удмурты являются одними из коренных финно-угорских народов.
Udmurt kültürünün kökleri çok eskilere uzanır. Müziğimiz, edebiyatımız, giysilerimiz zengindir.
Связано здесь и древние, и дело в том, что <clears throat> учебники указывают, что еще в древности удмурты основном занимались и
Örnek vermek gerekirse halkımız çok eski dönemlerde bu topraklarda ilk kez parayı kullandı. Giysilerimize dikkatlice bakarsanız geleneksel kıyafetlerimizde temsili olarak paralar görürsünüz. Bu çok eski dönemlerden beri halkımızın yerleşik hayatta olduğunun bir kanıtı.
именно культурой сейчас, нынешней культурной финно-угорских народов.
Bugün hala kadınlarımız pahalı medeni paralarla bezenmiş bu elbiseleri gündelik hayatlarında da giyerler.
Ну, мы здесь и чуть-чуть, можно так сказать, отстали
Kışın eksi kırk derecede yaşarız ama insanlarımız çok sıcaktır.
но в основном финно-угорские народы, если берем, они <clears throat> могут показывать именно культуру, как мы говорим,
Özellikle yabancı misafirler bizim için Tanrı'nın bir armağanıdır. Udmurtlar misafiri en iyi biçimde ağırlamaya özen gösterirler. Ekmeğini paylaşır, yolcu edene kadar yanından ayrılmaz.
вещь, вот называется.
Burada Udmurtlardan başka Başkurtlar, Tatarlar, Çuvaşlar, Mariler yaşıyor.
Они сделаны, как сказать, дерева, из монет,
Dillerimiz, adetlerimiz hemen hemen aynıdır.
из таких вот это, дорогостоящих металлов.
Tatar, Başkurt ve Marilerden aldığımız ve onlara verdiğimiz onlarca kelime var.
Мы говорим, что
Bizler teşekkür ederken taol deriz.
они богатые, одежда богатая.
Başkurtlar sağ ol der. Sizin dilinizde de bu kelimenin söylendiğini biliyorum.
Ну, конечно, есть и, а, может быть, сама природа, как они жили, обстановка сама требовала более скромнее.
Sözcükler zaman içinde değişse de insani değerler içeren, dostluk kardeşliği pekiştiren bu tür sözler pek değişmiyor.
Proto yani ön Türklerden olan Ugorlar, bugünkü Udmurtların ataları. Ana yurtları Ural Dağları ve Volga Nehri'nden başlayarak Kafkasya, Karadeniz'in kuzeyi ve Doğu Avrupa'ya göç eden bu kadim halk, zaman içinde Slav kavimleriyle kaynaştılar. Bazıları geleneksel tengricilik inancını terk edip Hristiyanlığa geçerken, etkileri altında kaldıkları halkların kilisesine göre kimi Ortodoks, kimi Katolik mezhebini seçti. Tıpkı Macar ve Bulgar Türklerinde olduğu gibi kısmen kimliklerini kaybettiler.
Hristiyanlık inancı bugün Turan coğrafyasında İslamiyet'ten sonra en yaygın ikinci din. Macarlar, Finliler, Yakutların bir kısmı, Gagauzlar, Çuvaşlar, Peçenekler ve Kumanlar gibi Avrupa'nın kuzey ve doğusunda yaşayan en eski Turan kavimleri bugün hala baskın bir şekilde bu dini yaşar. Sevgi dini İslamiyet'in önce Sibirya içlerine, ardından da Orta Asya'ya ulaşmasıyla birlikte Turan dünyasındaki halkların birçoğu da İslamiyet'le şereflendiler. Ancak büyük göçlerle birlikte batıya yönelen Hun, Avar, Peçenek, Uz ve Kumanlar gibi en kadim Türk kavimleri zamanla asimile olarak bölgede etkin olan dini inanışların etkisinde kaldılar. Bugün Udmurtların büyük kısmı Hristiyan inancına sahip. Ancak onların Hristiyan olma süreci diğerlerinden biraz farklı. Turan dünyasının en renkli halklarından olan Udmurtlar, on beşinci asra kadar pagan inancını yaşadılar. Onların Hristiyan olma süreci bu yüzyıldan sonra başlar. Rus prensliklerinin bölgedeki etkinliğiyle birlikte önceleri Müslümanlığı seçen Çuvaşlarla birlikte Hristiyan oldular. Ancak Hristiyanlaşma tüm bölge halkları ve Udmurtlar için çok kolay olmadı. Üç asır sonra bu dini benimseyen Udmurt halkı yeni dinlerine pagan kültüründen pek çok geleneği kattılar. Onların tam manasıyla Hristiyan olması on sekizinci asrın başlarına rastlar. Çarlık Rusyası bin yedi yüz elli altı yılından itibaren bölgenin imarına büyük önem verir. Udmurt illeri sil baştan imar edilir. Rusya'daki ilk özel demir çelik fabrikası ve tren istasyonu açılır. Ardından da Rusya'nın ilk Ortodoksluk merkezi inşa edilir. Böylece Ortodoks Hristiyanlık inancı Udmurtlarda giderek yayılır. Ekim devrimine kadar hızlı bir gelişmenin yaşandığı Udmurtya'da Sovyet dönemiyle birlikte dini özgürlükler rafa kaldırılır. Kiliseler kapatılır. bin dokuz yüz otuz dört yılında Udmurtya'ya bir takım özerk haklar verilir. Udmurt Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti adıyla kendi sınırları içinde yönetim kurmasına müsaade edilir. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından da Rusya Federasyonu'na bağlı Udmurtya Cumhuriyeti adını alır. Bugünkü Udmurtya on ikinci asrın sonlarına kadar Türk boylarının en önemli yerleşim merkezlerinden biri oldu. bin beş yüz elli beş yılına kadar kendi kimliklerini yaşayan bu kavim, Kazan Hanlığı'nın yenilgisinden sonra esaret altında yaşamaya başladı.
Udmurt halkı asırlardır bölgede bulunan Tatarlar, Başkurtlar ve Çuvaş Türkleriyle iç içe yaşadılar. Her bir halk dini, sosyal ve kültürel bakımdan birbiriyle etkileşim içinde oldu. Örneğin Udmurtça söz varlığı ve söz dizimi çoğunlukla komşuları Tatarlardan alınma. Yine aynı şekilde Çuvaşçadan da pek çok söz bulunuyor Udmurt dilinde. Kameralarımızı Udmurtya'nın güneyine çeviriyoruz. Burası Udmurtların en eski yerleşim merkezlerinden Buranovski. İsmini ilk kez duyanlar için bir anlam ifade etmeyen bu şirin kasabanın ünü aslında yetiştirdiği insanlardan geliyor. iki bin on iki yılında Azerbaycan'da düzenlenen Eurovision şarkı yarışmasında Rusya'yı temsil eden babuşkiler, yani nineler işte bu kasabada, Buranovski'de yaşıyor. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen iki bin on iki Eurovision şarkı yarışmasında Rusya'yı Party for Everybody adlı İngilizce ve Udmurtça şarkıyla temsil eden nineler iki yüz elli dokuz puanla ikincilik elde ettiler. Yarışmanın belki de en ilginç grubu olarak Rusya'nın tanıtımına büyük katkı sağladılar. Dünya onları Rus nineler olarak tanısa da çok geçmeden ard arda yapılan açıklamalarla ninelerin Turan halklarından Udmurt oldukları anlaşıldı. Buranovski Babuşki yani Buranovalı nineler ismiyle ün yapan grup üyeleriyle Rusya Devleti'nin müze haline getirdiği evde görüştük.
Наш коллектив называется «Бурановские бабушки».
Bizim grubumuzun adı Buranovski Babuşki.
Наш коллектив стал очень популярным благодаря тому, что мы участвовали на конкурсе Евровидения.
Misafirler geldiğinde Udmurtça şarkılarla onları karşılıyoruz.
Но до этого бабушки э, пели свои старинные песни, любили свои обряды.
Müziğimizle eski geleneklerimizi yaşatıyoruz.
Мы проводим еще э, свадьбы по старинным в национальных одеждах, с национальными блюдами нашими хорошими, э, нарядах, очень красиво, очень добрые обряды у нас.
Bizler çok önceden de şarkılar söylüyorduk. Ama insanlar bizi Eurovision'a katıldıktan sonra tanıdılar. Bir anda meşhur olduk. Gruptaki ninelerin çoğu yetmişli yaşlarında ama çok dinçler.
Варежки наших ребят провожаем по старинным обрядам.
Şarkıları candan, içten söylüyorlar.
Сохраняем все наши песни и обряды, нам потому что это близко и дорого.
Biz Türkiye'yi çok seviyoruz ve Türklerle akraba olduğumuzu duyduğumuz anda çok sevindik.
Я дочь Рогова, только А бабушкам семьдесят
Sizlerin de bizim gibi misafirperver bir halk olduğunuzu duydum.
но все равно очень любят песни, хотят узнать, хотят рассказать людям, что есть такой маленький народ удмурты, что у нас есть песни, наши традиции и обычаи.
Sizlerle aramızda güçlü bir bağ olduğunu düşünüyorum. Birçok kelimeler birbirine benziyor. Mesela teşekkür etmek Udmurtça'da taol, Türkçe'de ise sağ ol.
Турцию мы очень любим, потому что мы были позапрошлом году в Турции, в Стамбуле.
Sizleri burada görmekten dolayı çok mutlu olduk. Sizleri yeniden Udmurtya'ya bekliyoruz.
Очень впечатлил нас и очень э, отношение удивило, что к старшему поколению такое особое отношение. Нас
Aslında ifade etmeseler de onlar da Rus kökenli olmadıklarının farkındalar. Müzeye dönüştürülen evdeki onlarca simge ve sembollerden bunu anlamak mümkün. İlk kez Türklerle akraba olduklarını duyduklarında pek çoğu şaşkınlığını gizleyememiş. Ancak dillerinde Tatar, Başkurt ve Çuvaşça'dan birçok sözcüğün bulunması onları daha da meraklandırmış.
Ишкаре мыним, но площаде вуим, но отцы печи гурпуктыса перепеч пыжим. Туннелешке кылидыти чукажеми авални. Туннелешке кылидыти чукажеми авални.
Dünyanın altın saçlı nineler olarak tanıdığı bu insanlar misafirperver, ince bir sanat ruhuna sahipler. Hepsi her daim mutlu. Çünkü gündelik hayatta dikiş dikerken, örgü örerken bile ninelerinden öğrendikleri gibi durmadan şarkı söylüyorlar. Grup aslında iki bin on yılında da Eurovision elemelerine katılmış, başarılı olamamış. Ancak Udmurt dilinde söyledikleri şarkılar gençler arasında telefon melodisi yapılacak kadar popülarite kazanmış.
Ловал. Ми катерешой муртьослы нунал праздник медловал. Ми катерешой муртьослы нунал праздник медловал.
У нас дети не бросают
İsmim Galina Konevna Nikolaeva.
родителей.
Ben de grubun üyesiyim. Sizlere biraz Udmurt halkından söz etmek istiyorum.
Ухаживают за нами, переживают.
Udmurtlar geleneklerine sıkı sıkıya bağlıdırlar.
И народ тоже, народ тоже с уважением относится к пожилому возрасту.
Örneğin gençlerimiz bizler yaşlandığımızda anne babalarını asla yalnız bırakmazlar. Bizi kasabada herkes tanır. Rusya'da da tanımayan kalmadı. Eminim dünyada da bizi gören, bilen, tanıyan insanlar mutlaka vardır.
Я Галина Николаевна Конева, участница фольклорной группы.
Meşhur olduktan sonra hayatımızda çok fazla değişiklik olmadı.
Да, в храм. Ну, там все туристы идут, и мы тоже пошли туда.
Önceki sanatımızı, yani şarkı söyleme işini meşhur olduktan sonra da yapmaya devam ediyoruz.
Зашли, и нам там объяснили, что храм был православный.
Sadece biraz daha fazla yoruluyoruz. Çünkü birçok yerden davet var.
А потом все замазали, стал
Ama akrabamız olduğunu öğrendiğim sizlerden henüz bir davet gelmedi. Dünyanın birçok ülkesinde şarkılar söyledik.
мечеть. Со временем мечеть перестала работать.
Türkiye'ye de gelmek istiyoruz.
И вот эта штукатурка падает оттуда.
Akraba olduğumuz insanları yakından görmek istiyoruz.
И оттуда выходят лики святых. И мы видели.
Buranovalı nineler masmavi gözlüdürler. Söyledikleri şarkılar, giydikleri elbiseler de Udmurt folklorunun güzelliğini yansıtıyor. Babuşkilerin aile içinde özel bir misyonu vardır. Eğer nineler çok yaşlı değilse evi çekip çevirir, küçük çocuklara bakar, onları okula götürürler. Çok konuşurlar. Her işe, her şeye karışırlar. Bol bol da söylenirler. Bu nedenledir ki birçoğu eşlerinden ayrı yaşıyor. Küçük kaprisleri olsa da babuşkileri görmek için Rusya Federasyonu'nun çok uzak şehirlerinden, Kamçatka'dan bile gelenler var.
Вот тебе моя рука, где ж, дружок, твоя рука? Станем рядышком с тобой,
Песню запоем. Будет рядом нам теплее, вместе будет веселее. Хороша ты, посмотри, матушка земля. Музыка играет, ветерок шумит, песня заводная летит. Музыка играет, ветерок шумит, Песня забавная.
Мы катались на, на пароходе по Софийскому
Ben meşhur olmadan önce ülkenize gittim.
проливу.
Türkleri ve Türkiye'yi tanıma fırsatı buldum.
Нас посадили за стол, на стол
Ayasofya'ya gittim. Çok duygulandım. Umarım gruptaki diğer arkadaşlarım da bir gün Türkiye'ye giderler.
катали по проливу. Очень.
Тунне, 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 тунне шана авални, туннелешке кылидыти чукажеми авални, туннелешке кылидыти чукажеми авални. Гурвылышен поладё чугин шурес медловал, и капереш ой муртёслыну на праздник медловал. Ми капереш ой муртёслыну на праздник медловал. Ты удлыкте ми доры, но ми умыне ты доры. Кытышено марышено огмес огмы тод малом. Кытышено марышено.